Dostlar, son günlerin şüphesiz en çok konuşulan konusu Sedat Peker'in hükümetle ve devletle bilek güreşi. O her ne kadar bu bilek güreşi benimle hükümet arasında veya hatta hükümetle daha daraltıyor, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında dese de şu anda yavaş yavaş Recep Tayyip Erdoğan'a da ok atmaya başladı. <clears throat> Böyle bir bilek güreşi var. Ha, bunun sonucu ne olur? Benim şahsi kanaatim yaptıklarıyla kendisine zarar vereceği yönünde. Efendim her hafta bir iki kaç video dolduruyor ve onu yükleme yapıyor. İşte şu anda nerede olduğunu şüphesiz biz bilmiyoruz ama Dubai'den yayın yapıyor falan diyorlar. İçişleri Bakanlığı'na çok ağır hakaretlerde bulunuyor. İşte seni şöyle asarım, böyle keserim, şunu yapacağım, bana şu haksızlıkları yaptın falan bir sürü şeyler. Doğrusu akıl, idrak, izan sahibi insanların ya bu kendisiyle devlet arasındaki bir çatışmada son kozlarını oynuyor intibağına yol açıyor. Ve benim şahsi düşüncem, Sedat Peker şu anda Amerika, Batılı ülkeler ve İsrail'in izni olmadan herhangi bir yerden bu yayınları kolay kolay yapamaz. Tayyip Erdoğan'ı, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Türkiye'yi şaha kaldıran Recep Tayyip Erdoğan'ı Amerika kesinlikle yok etmek istiyor. 2 kere 2 daha 4. Bunun içinde her argümanı kullanıyor. Ya daha ne desin? Joe Biden Tayyip Erdoğan'ı indirmek için her yol mübah dedi. Şimdi ilk önce Tayyip Erdoğan'ın etrafından başladı Sedat Peker. İçişleri Bakanlığı ağır hakaretler ediyor. Ben burada <clears throat> başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
İş Süleyman Soylu ve AK Parti'ye dönük sadece bir karalama kampanyası değil. Artık erken seçime bütün kapıları kapatan Recep Tayyip Erdoğan'ı mutlaka indirmek. Şöyle ya da böyle. Amerika onu indirmek istiyor. Bu arada da hükümetle bir şekilde kavgalı hale gelen Sedat Peker'i de bu işte kullanıyor kanaatindeyim. Efendim, Sedat Peker'e ben şahsen şunu hatırlatmak isterim. O da Cemal Kaşıkçı olayını hiçbir zaman hafızasından çıkarmasın. Parça parça ettiler, asit kuyusunda etlerini yok ettiler. Cemal Kaşıkçı Amerika ile nasıl bir kavganın içerisine girdi de onu bu şekilde ağır bir cezaya tabi tuttular, onu bilmiyoruz. Zaman içerisinde belki açıklanır. Ya da Cemal Kaşıkçı olayını Türkiye'yi yıkmak için belki böyle hunharca bir plan yaptılar. Ama Türkiye hemen içeriye girip bu işi deşifre etti. Akıllıca da bir iş yaptı. Türkiye'nin kucağında kalmadı bu iğrenç cinayet. Ve işin içinde Amerika'nın olduğu da aşağı üç aşağı beş yukarı kesinleşti. Amerika Suudileri kullanarak Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak istiyordu. Amerika'nın bir tek hedefi var: Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek. Peki bunu yaparken Sedat Peker'i koruyor görünüyor. O değilse gittiği yerlerde Amerika'nın izni olmadan, İsrail'in ve Batılı ülkelerin izni olmadan o yayınları asla yapamaz kanaatindeyim. Efendim, Sedat Peker'in Amerika'nın elinde bir başka dosyası var. O dosyanın içerisinde düşülen notta şu: Suriye'de Türkmen Dağı'nda Bayırbucak Türkmenlerinin kazandığı zaferde Sedat Peker'in büyük payı var. Yani Amerika bir gün Sedat Peker'e bunun hesabını da ödetecek. Ama ilk önce bir koyundan iki post, üç post çıkarmak istiyor Amerika. Tayyip Erdoğan'ı yıpratmakta kullanıyor şimdi.
Efendim her gün yeni bir iddia ortaya atıyor. Aslı astarı olmayan şeyler söylüyor. Ama öyle tuhaf iddialar ki milletin bir kısmı buna inanıyor. İnanabilir. Merdan Yanardağ da öyle diyor İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya Habertürk'te. Efendim ne zaman istifa edeceksiniz? Niye edeyim ki diyor. Savcılığa gittim, dedim ki araştırın bak böyle iddialar var. Efendim adaletin elini güçlendirir sizin istifa etmeniz. Alçağa bak. Alçaklığa bak. Merdan Yanardağ ve Amerika Joe Biden istiyor diye Süleyman Soylu istifa edecek, öyle mi? Put kavminin çocukları. Efendim, Güney Afrika'da ilkel bir kabile keşfedildi. Bu ilkel kabile güce tapıyor. Şu anda da dünyada en güçlü ülkenin Amerika olduğu kanaatine varmışlar. Ben uydurmuyorum bunu. Yani bir sosyal gerçeklikten bahsediyorum. Amerikan bayrağını serip ona secde ediyorlar. Şimdi bunlar ilkel. Bir de ilkel olmayan Amerika'ya tapan alçaklar var. Amerika'nın gücüne tapıyorlar. Kimden yanasınız? Amerika'dan yanayım. Niye? Amerika her zaman bizi besler, kendisi karnını doyurur ama bize de bir kemik atar. Evet dostlar, şu anda Sedat Peker'in akıbetinden ben endişe ederim. Amerika son tahlilde son kullanma tarihi geldi diyerek Sedat Peker'i öldürmek isteyebilir. Bunu yapmak da onun için hiç zor değil. Bir tane adam çıkar, bulunduğu otelde, bulunduğu adreste neredeyse Sedat Peker'i öldürür ve adam çıkar bir de konuşma yapar. Efendim ben Türkiye'de Milli İstihbarat Teşkilatı'na çalışıyorum. MİTçiyim. Beni oradan görevlendirip gönderdiler. Olur mu? Vallahi bal gibi olur. Böylelikle Cemal Kaşıkçı cinayetinde Türkiye'nin üzerine sürmek istedikleri çamurdan Türkiye nasıl kurtuldu? Bu defa ikinci çamuru atmış olurlar. Onun için ben Sedat Peker'in yerinde olsam yaptığım suçlamalarda, kullandığım üslupta çok dikkat ederim.
Bir gün bu Bayırbucak Türkmenlerinin ve Türkmen Dağı'ndaki Sedat Peker başarısının hesabını sana Amerika sorar. Amerika hiçbir zaman kendisine yapılan ihaneti affetmez Sayın Peker. Bunu unutma. Hayırlı günler efendim.